Evet değerli misafirler, bugün buraya Boz ve Yalçınkaya ailelerinin nikah töreni için toplanmış bulunuyoruz. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben sözü çok fazla uzatmadan hemen nikah işlemlerini başlatıyorum. Gelin hanım, adınız, soyadınız, baba adınız.
Fatma Buse Boz Cengiz.
Damat bey, adınız, soyadınız, baba adınız.
Oğuzhan Yalçınkaya memur.
Şahitlerimiz Sayın Semanur Özsoy, Sayın Oktay Masalcı. Evet, belediyemiz evlendirme memurluğuna evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenme engel bir durumunuzun olmadığı anlaşılmıştır. Ancak bir kere de benim değerli şahitlerimizin ve kıymetli misafirlerimizin önünde tekrar etmemiz gerekmektedir. Sayın Fatma Buse Boz, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Oğuzhan Yalçınkaya ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Oğuzhan Yalçınkaya, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Fatma Buse Boz ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet. Sayın şahitlerimiz Semanur Özsoy, Sayın Oktay Masalcı, Gelin Hanım ve damat beyin beyanlarını duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Şahitler alkışlıyor. Evet, benim ve şahitlerin huzurunda evlenme isteğinizi bir kez daha beyan ettiniz. Ben de belediye başkanımızın ve yasaların bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Allah mesut bahtiyar etsin inşallah. Allah inşallah tüm dualarınızı kabul etsin. Vatana millet hayırlı evlatlar nasip etsin. Gelin hanımı tebrik edebilirsin. Aile cüzdanını genelde geline gelin hanıma veriyorlar ama ben ikisine beraber vereceğim. Şöyle ikiniz beraber tutun. İkiniz beraber sahip tutun. Son nikah memuru olarak son bir tavsiyede bulunup ben gideceğim. İnsanlar herkes iyi günde birbirinin yanında daha çok oluyor. Zaten ya iyi günde herkes birbirinin yanında olur derler ya, öyle. İnşallah kötü gününüz olmaz. Olursa da birbirinize sahip çıkın, destek olun. Zorluklar ancak öyle aşılır. Hayırlı olsun.